Dolayı Tosya Belediye Başkanımız Volkan Kavaklıgil Beyefendi'ye hoş geldin diyorum. Ayaklarınıza sağlık efendim. Teşekkürler. Evet, hazır mıyız? Gecemize başlayalım o zaman. Tabii istek isteyebilirsiniz. İsteklerinizi gönderebilirsiniz değerli konuklar. Ben müzisyen Murat ve değerli kardeşim Küçük Erdem. Ama programımıza şöyle başlayalım. O güzel alkışlarınızla başlayalım, olmaz mı? Alkışlarınızı bekliyoruz. <laughs> Çünkü biz alkışsız yapamıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.
Daha rahat görme anlamında. Biraz daha rahat edersiniz yani dönmek.
Yüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran bir alaturka hüzün, yüzün kıyıma vuran, anne karnı huzur, çocukluğumun sesi, senden bana şimdi zamanı sızdıran, şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın.